Minik Serçe ile Av bölüm Büyük Ormandaki Küçük Dost. Güneş ışınlarının yaprakların arasından süzüldüğü büyük bir ormanda küçük gri bir serçe yaşardı. Sabahları cıvıldamayı, daldan dala neşeyle konmayı çok severdi. Orman onun yuvasıydı. Sincaplar, tavşanlar ve bilge yaşlı baykuş ise onun en iyi dostlarıydı. Bir gün ormandaki sessizliği ağır ayak sesleri bozdu. Bir avcı ormana girmişti. Elinde bir yay tutuyordu, belinde ise ok dolu bir sadak asılıydı. Dikkatlice çevresine bakıyor, av arıyordu. Minik serçe ince bir dalın üzerinde oturmuş, endişeyle onu izliyordu. İçinde bir huzursuzluk vardı. İnsanlar ormana pek sık gelmezdi. Hele ki silahlarla geldiklerinde bu hiç hayra alamet değildi. "Burada ne yapıyor?" diye fısıldadı küçük serçe. Üzerinde oturduğu yaşlı meşe ağacı hafifçe hışırdadı. "Dikkatli ol, küçük dostum. Avcı hayvanları arıyor ama seni de fark edebilir." Minik serçe daldan sıkıca tuttu. Küçük kalbi hızlı hızlı çarpmaya başladı. Peki şimdi ne olacaktı? Bölüm 2. Tehlikeyle göz göze. Minik serçe avcının peşinden gitmeye karar verdi. Küçük kanatları sessizce onu ağaç dalları arasında taşıyordu. Avcı ise ormanda dikkatlice ilerliyordu. Bir süre sonra bir dere kenarında durdu, çömeldi ve avuçlarıyla su içti. Minik serçe onun yüzüne dikkatlice baktı. Gözlerinde öfke yoktu, daha çok yorgunluk vardı. "Belki de düşündüğüm kadar korkutucu değil," diye düşündü. Ama o anda avcı aniden durdu ve kulak kesildi. Çalılıklardan bir ses geliyordu. Küçük bir geyik su içmeye gelmişti. Minik serçe avcının yayını gerdiğini fark etti. "Hayır, bunu engellemeliyim." Küçük serçe hızla havalandı ve yüksek sesle cıvıldamaya başladı. Geyik ani sesle irkilerek hemen ormanın derinliklerine kaçtı. Avcı bir iç çekerek yayını indirdi. "Bunu kim yaptı?" diye mırıldandı. Başı yukarı kalkınca küçük gri serçeyi gördü. "Sen mi?" dedi şaşkınlıkla. Sonra hafifçe gülümsedi. "Beni güzel bir sürprizle karşıladın, küçük kuş." Minik serçe onu dikkatlice izledi. Geyiği kurtarmıştı ama şimdi avcı ne yapacaktı? Bölüm 3. Sözsüz bir konuşma. Avcı, kaçan geyiğin peşinden gitmek yerine bir kütüğe oturdu ve düşündü. Uzun zamandır avlanıyordu ama artık bundan eskisi gibi keyif almadığını fark etti. "Yoksa ben yoruldum mu?" diye düşündü. Minik serçe dikkatlice yanına yaklaştı. Onun gözlerine baktığında tehlikeli olmadığını anladı. O gözlerde bir hüzün vardı. Küçük serçe usulca cıvıldadı. Avcı başını kaldırdı ve gülümsedi. "Sen hayvanları avlamamı istemiyorsun, değil mi?" Minik serçe küçük bir hareketle başını salladı. "Belki de haklısın."